Evet arkadaşlar, bugün Supercell'in yepyeni oyunu mo.co ile karşınızdayız. Bakalım nasıl bir oyun, çok ama çok merak ediyorum. Hadi bakayım kardeşim. Aga yaşımız yirmi beş ya valla. Yaşlandık aga, harbi yaşlandık ya. Aceptal diyelim burada. Başlamak için dokunun.
A few moments later.
İnanılmaz. Tam zamanda başvurun onaylandı. Kaos canavarları her yerde. Ayrıntılar sonra, çabuk şehir merkezine gel. O sopayı kapıp portala gir. Ne sopası ne portalı? Kapalım kardeşim. Evet arkadaşlar, portala giriyoruz. Portala sopamızı aldık arkadaşlar. Portala gidiyoruz. Cihazı böyle tut. Normal Brawl Stars'la aynı zaten bu. Portala girelim kardeşim. Portala girdik. O portala girip portalın içinden geçeceğim aga.
Hunt down the monsters, save
Evet, yanımızda bir üç dört kişiyiz kanka. O atıl var kanka. Kanka bana da adam bırakın. Oo, gel buraya, gel gel. Ya adam bırakmıyor ki bunlar kanka. Adam yok mu aga? Neyi bekliyorsunuz kanka? Şöyle gelin işte. Kestim bir iki kişi. Bir daha kestim. Kardeşim oha, büyük adam var kanka burada. Büyük canavar var.
İyice, iyice sıçtık.
Arkadaşlar arayüzü Brawl Stars'a çok benziyor. O yüzden oynaması gerçekten çok kolay ve çok keyifli gibi gözüküyor. D P veriyorlar kanka. Yani düşman yok edince size D P. Oha kanka bu ne? Güç basayım biraz. Gel buraya kardeşim. Alırım seni. Tanımıyor ne? Sen daha bir tanımıyorsun kardeşim. Hadi bakayım. Gelin kanka, gelin kanka buraya. Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Bırak bu işleri. Bırak bu işleri. Yaşasın, şimdi bu telefonu koyup eve ışınlan. Ben eve ışınlanayım aga, yeter. Eve döneyim aga. Benim burada görevim bitti aga. Ben daha kaç sivil kurtarayım?
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Polemon.
Muhteşemdi. Bu arada ben Luna, Mokko'nun kurucularından biriyim. Ekibe çok yakışacaksın. Şimdi işi resmiyete dökelim. Şunlar lazım. Sevimli bir selfie, güzel bir takma ad, macera hevesi. Hadi bakayım kardeşim. Selfie'miz nasıl olsun kanka? Bu çok hoşuma gitti bu arada. Biraz daha böyle sert duralım kanka. Bir saniye.
Gözlerimiz yeşil olsun kanka. Böyle sakal da olsun. Yok. Yok abi bu, ben, bu daha iyi abi bu arada. Harbi bu daha iyi. Bu daha hoşuma gitti aga. Baksana. Harbi çok hoşuma gitti kanka. Bunu seçiyorum. Saça bir bakalım aga. Saçı da değiştirelim. Yok bu olmadı. Of be, saça baksana. Yok abi ya, bu ne abi? Sana bir şey diyeyim kanka. Bu saç on numara beş yıldız oldu. Harbi korsan gibi oldum. Bence bu saç çok güzel oldu aga. Harbi çok beğendim. Hazırım kardeşim. İmzalıyorum kanka. İsmim. Arkadaşlar YouTube'daki ismimi kullanacağım. Y T İsa Öncül ismini kullanacağım kanka. Çünkü ben e, YouTube'a içerik çekiyorum. Bu saç, bu takma at oldu bence. Aramıza hoş geldin. Bize katılmana çok sevindim. Başlarken küçük bir hediyemiz var. Alalım kanka. İşte budur. Eşya dolabına git. Yeni eşyanı kullan. Tabii ki. Kullanayım kanka. Ayıp ediyorsun ha. Yeni şeyleri çok severim. Yeniliklere bayılırım kanka. Eşya dolabına yaklaşıyoruz. Eşya dolabını böyle açıyoruz aga. Eşyalara tıkladığımız zaman şu yeni gelen eşyayı aktif ettik. Güzel, güzel aga. Harbi güzel. Yeni gelen eşya tabii ki. Güdümlü havai fişekler gibi aksesuarlar çok eğlencelidir ama her kullanımdan sonra biraz beklemen gerekir. Şimdi aksiyona geri dönelim. Bam. Evcil hayvanı da seveyim kanka. Evcil hayvanı seveyim, öyle savaşa gideyim. Biraz daha seveyim kanka. Öyle savaşıma gideyim aga. Hadi bakayım kardeşim, portalımıza girdik. Adamların içinden geçeceğiz kanka.
Karanlık yollardan geçtik.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Gel buraya lan. Gel lan. Oğlum sen hayır. Arkadaşlar bu yeni gelen füzemi de kullanacağım. Roketimi kullanacağım. Ama küçük hayvanlara değil tabii. Büyük hay büyüklere bak. Aga oha kanka. Oha adamın içinden geçti, gördünüz mü?
İnandım inandım tamam.
Aga bu büyüğünü alalım da. Büyüğü daha önemli. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yani ben avlamasam bile adamlar avladı mı direkt bana yazılıyor killer kanka. Ama oyun güzel kanka. O oyunun gerçekten efektleri falan çok iyi kanka. Arayüzü marayüzü ciddi anlamda söylüyorum. Bu oyun çok ses çıkarır bu arada. Harbi diyorum aga. Bir füzemi de atayım kanka. Şu füze çok güzel bak. Baksana kanka nasıl füze attı. İstila portallarını yok et. İstila por-
Kanuni Sultan Süleyman.
portalları yok edeceğiz kanka. Bize bir e, konum gösteriyor. Konuma doğru gideceğiz. Bakın bir canavarın yüzü var. O yüze doğru gideceğiz. Bak şurada kanka. Şu portalları yok edeceğiz. Yok etti bizimkiler. Finito. Benim burada görevim bitti abi. Ben evime gideyim. Ben evime gideyim kanka. Benim ne işim var daha? Ben bitirdim burayı.
Hadi bakayım kardeşim. Bu iş böyle yapılır. İstila şimdilik kontrol altında. İşte sana yepyeni bir eşya. Eşyalara bayılırım kanka. Eşya meşya. Bedava her şeye bayılırım kanka. Harbi bayılırım abi. Bedava vereceksin bana ya. Eşya dolabından al. Kanka şöyle eşya dolabına yaklaşıyorsunuz. Eşya dolabından eşyanızı alıyorsunuz. Alalım kanka. Ver bize eşyamızı. Tamam aldık kanka. Bu kaos canavarı delirmiş. Niye saldırıyorlar acaba? Öğrenmenin tek bir yolu var. Mabet köyüne gidip avcılara gücünü göster diyor. Gösterelim kardeşim. Ama ilk baş portala girip avcıların içinden geçmemiz gerekiyor. Avcılar, bekleyin beni.
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Palemon.
Mabet köyüne gidiyoruz. Mabet köyü. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Orada bir köy var uzakta. Sizi takip edeyim kanka. Bir, bir şey biliyorsunuzdur belki. Ne yapıyorsun kanka bana? Oo, kurtlar geldi. Sen bu kurtlar sofrasından roket atarım kanka. Benim roketim de var, bilmiyorsunuz siz ama. Canavarlara söylüyorum beyler, siz biliyorsunuz.
Tabii efendim.
Bunun içinde ne var kanka? Patla kanka. Of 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 of. Kanka jeton aldık. Bu hazinelerden jeton çıkıyormuş. Gel lan buraya. Kanka siz benim içimden geç. Ben sizin içinizden geçerim kanka, merak etme. Füzem doldu. Kanka sen teksin, sana füze kullanmam da. Atıl. Ay ay. Hadi bakayım kardeşim. Hadi bakayım. Oha, büyük biri var kanka burada. Biraz cam basayım. Cam bastım kanka. Buraya bir roket atmam var mı diyecektim de yokmuş ya. Gerek yok. Daha büyük yerlere. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum sen daha beni tanımıyorsun he. Beni tanısaydın böyle dalmazdın bana.
Allah'ın dediği olur.
Kanka onu bana sal ya. Harbi bana sal. Oha, jetonları ben aldım kanka. on jeton aldım. Kardeşim sen gittin oraya, ben jetonları ben aldım ama gördün mü? Gel buraya. Gel buraya. dört D P kanka, canavarları öldürünce D P veriyor oyun sana. Çok güzel, çok beğendim. Ya bu canavarlar ne her yerden çıkıyorlar ya. Kanka roket kullanacağım da size rokete geri duymuyor. Al lan roketi. İstediniz siz bunu. Kanka zaten canavar bulana kadar yine roketim dolar bu arada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kanka elli bir canavar yok ettik. Kaç tane kaldı? elli iki yok ettik. yetmiş beş tane olması gerekiyor.
A few moments later.
Büyük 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 roket at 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 at. Roketi attım, adamın içinden geçtim kanka. Oğlum bunlar ne lan?
Hadi bakayım kardeşim. Benim burada görevim bitti aga. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ben evime dönüyorum kanka. Yeter. Harbi yeter yani. Çok adam çok adam kestik kanka.
Tuttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok.
Harbi çok adam kestik kanka. Alalım kanka. O kadar uğraştık, görev yaptık. Sen de bize ödül ödül bir şeyler ver kanka. Müthişsin. Girişimimize katıldığın için çok şanslıyız. Menü diğer oryantasyon konularında yardımcı olmak için sana yazacak. Money kim kanka? Money kim bro? Adım Eman Adım Emanuel Alejandro ama bana Money diyebilirsin. Mokko'nun teknoloji uzmanıyım. Tamam kanka tamam, ver bize. En uzman sensin. Alalım kanka. Evet arkadaşlar, dükkana girelim.
All right, welcome to the Moco Shop.
Moco dükkanına hoş geldin. Burada havalı ürünler, harika fırsatlar ve günlük hediyeler var. Evet kanka. Oo, yüz tane jeton aldık kanka. Arkadaşlar bize bir şapka verdiler. Çok ama çok mutlu oldum. Şapkaya ihtiyacım. Şapkasızdım zaten kanka. Harbi şapkasızdım. Aa, yüz jeton harcayınca kanka rastgele bir şey veriyormuş. Ha, anladım. Kanka yüz jeton harcayınca size rastgele bir e, şey veriyormuş. Bana kötü bir şey mi çıktı bilmiyorum ama şu ceket falan olsaydı daha iyiydi bu arada. Ne yapalım ben şapkayı ya? Ceket falan çıksa güzeldi kanka. Alalım bunu. Vampir dişleri de geldi. Tamam kanka, vampir dişlerini de kullanalım aga. Eşyaya geliyorsunuz beyler. Eşya dolabına girdiğiniz an şurada bir vampir dişi olacak. Evet arkadaşlar, şapkamızı da takabiliyoruz. Şapkamı takayım biraz. Sonuçta şapka aldık yüz jetona. Onunla bir takalım kanka. Hadi bakayım kardeşim. Avlanmak demişken Mabet köyündeki küçük dansçılara çok üzülüyorum. Başlarının belada olduğunu görmek beni yıkıyor. Belki ben ben yardım ederim. Ben Battal Gazi, Hüseyin Gazi'nin oğlu.
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Palemon.
Geliyorum, bekleyin beni. iki bin kanka, iki bin D P falan veriyorlar. Gideyim hemen. Hemen gidiyorum kanka. Oryantasyon, savaşa başlayalım. Savaşsa savaş, barışsa barış, her türlü varız yani biz bu piyasada.
Tabii efendim.
Aga mabet dansçılarını koruyacağız. Oha kanka, roket at, roket roket. Kanka roket at kanka, roket at. Roket attım kanka.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Ya şu ne lan böyle? İnsana zor kanka bu. Yeni kaos çekirdeği, hemen oraya gidelim kanka. Yeni kaos çekirdeği. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan siz? Alalım şuraları. Oğlum ne sikiyorsunuz lan siz? Kanka şu yeşil nok, haritada gözüken yeşil noktalara gitmemiz gerekiyor da. Bak şura kanka, mabet dansçı burada kanka. Ben tekim lan, yardım edin kanka. Kimse yardım etmiyor. Can basayım biraz. Mabet dansçı dans mı ediyorsun kanka? Ben burada savaşıyorum, adam dans ediyor. Böyle bir şey olamaz ya. Aga oha, roket atayım kanka. Lan bu ne oğlum, yardıma gelin. Adamsınız lan, herkes yardıma geldi bak. Kanka diğer dansçıyı da korumamız gerekiyor. üç yüz on D P, o üç yüz on üç D P verdi aga. Hemen bekletmeden kanka diğer dansçıya doğru gidelim. Diğer dansçı solda kanka. Acil oraya gitmem gerekiyor. Geliyorum kanka, atılayım biraz. Hızlı bir şekilde geleyim. Evet kanka diğer, oha kanka kimse. Lan yardım gelin lan buraya. Muhabbet dansçı bizim her şeyimiz kanka. Bizim için dans eden tek insan. Yardıma ihtiyaç olan herkesin yardımına koşarız kanka. Biz delikanlı adamlarız. Can basayım da adamlar kesmesin beni. Lan ben tek savaşıyorum. Gelin başka biri de gelsin. Kanka adamların içinden geçtik lan. Ben evime döneyim kanka. Ben vallahi elimden gelenin fazlasını yaptım. Benim işim burada biter. Ben evime döneyim kanka. Patak. Seviye kanka. Benim sopamın seviyesi bir seviye arttı. Çünkü savaştım, o sopayı geliştirdim kanka. Ödüllerimizi alalım kanka. yirmi beş jeton. Al kanka. iki bin D P, yirmi beş jeton. Çok güzel kanka. Sağlığımız yükseldi kanka. bin yedi yüzdü bin sekiz yüz oldu. Eşya seviyemiz iki yüz üç oldu kanka. Portalın ve eşyaların da dahil tüm mo.co teknolojisi kaos enerjisi kullanarak oluşturulur. İşte yeni yaptığımız bir diğer silah. Denemek için eşya dolabına git. Alalım kanka. Tek, tek de yumruklar. Bayağı iyi. Az önce eğitim ve dinlenme alanımız olan bahçeye erişimini açtım. Orada eşyalarını deneyebilir, arkadaşlarına takılabilir veya en yeni ürünlerle hava atabilirsin. Artık şirketimizde iş yaptığını biliyorsun. Paralel dünyaları keşfedip kaos enerjisini kullanarak eğlenceli silahlar ve aksesuarlar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni gelen mo.co oyununu oynadık. Gerçekten çok ama çok zevk aldım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu oyunu oynayın aga, harbi diyorum. Ha zaten Supercell'in bütün oyunları gerçekten çok güzel. Bu oyunu da ayrı bir beğendim. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.